Evet, hemen türbenin bulunduğu iç avluya giriyoruz. İç avluda hemen bu bizi karşılayan üçgen duvarın arkasında böyle bir kare havuz var.
Şimdi alsaydık su dolduralım.
Evet, orada havuzun adı Meydan Havuzu. Hemen burada da Aslanlı Çeşme. Evet. Aslanlı Çeşme gördüğünüz gibi bir aslan içinden su akıyor. Soğuk mu su? Soğuk mu su?
Soğuk. Güzel.
Atacağım inşallah. Hasan Gönül YouTube'da.
Hasan Gönül.
Evet.
Tamam.
Evet, Aslanlı Çeşme, Çaşme kelimesi Farsça kökenlidir. Çaş kelimesi kökeninden gelmektedir. Çeşme ise göz, göze, pınar anlamlarına gelir. Hacı Bektaş Veli Dergahı da sert çeşme olarak bilinmektedir. Yani bu dergah sert çeşme olarak bilinmektedir. Ser kelimesi yine Farsça kökenlidir. Baş, kafa anlamındadır. Sert çeşme ise suyun başı ya da suyun kaynağının, yani manevi anlamda özün, öğretinin, aklın, sevginin ve hoşgörünün kaynağının Hacı Bektaş Veli ve Hacı Bektaş Veli Dergahı olduğu vurgulanmaktadır. Yani pınarın başı, sert çeşme, suyun başı anlamlarına geliyor.